Mahkeme kararlarına, kurul kararlarına dokunma ve yapma diyen tüm uyarılara rağmen, biz burada sokakta savunmamıza rağmen bu binayı yıktılar, emeği yıktılar ama hala buradayız, hala buradayız. Yıksanız da, bitti sansanız da, 7 kat yerin dibini kazsanız da buradayız. Cehenneme hoş geldiniz.
Sermaye elini İstanbul'dan çek! Sermaye elini İstanbul'dan çek!
Emek sinemasını yeniden bulunduğu yerde yapılmasını öngörmeyen hiçbir projeyi kabul etmiyoruz. Bu ilk ve son uyarımızdır. Bu inşaatın durdurulması için gereken neyse yapacağımızı ilan ediyoruz. Onlar mühürlemezse bu inşaatı biz mühürlüyoruz. Emek bizim, İstanbul bizim. Emek bizim, İstanbul bizim.
Tamam, pankartı verin, sıkıntı yok, pankartı verin, sıkıntı yok. Ver pankartı ver.
Tamam, beraberiz. Emek başkasına değil bize ait olduğu için, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ait bir kamu malı olduğu için, müşterek bir kamusal alan olduğu için ve hiçbir kural tanınmadan özelleştirilmeye çalışıldığı için buradayız. Emek İstanbul'un en önemli kültür miraslarından, kültür varlıklarından birisi olduğu için buradayız. Emek Sineması inşaatının hukuka aykırı olduğunu, hiçbir hukuk kuralı tanınmadan yapıldığını söylüyorduk. Ama artık bizim itiraz ettiğimiz projeyi onaylayan kurul dahi sürdürülen inşaatın vandallığını, ön cephede bulunan Serpil Doryan binasının çatlamasına ve yıkılma tehlikesi geçirmesine neden olduğunu kayıt altına aldı. Bu nedenle isyan ediyor insanlar. Diyor ki biz bu kadar yağmayı talanı gözümüzle görüyoruz ama artık buna tahammül etmek istemiyoruz.